Bu seferki oyunumuzda da arkadaşlar Amerika'dayız fakat bu sefer araba yarıştıramıyoruz. Amerika'yı ele geçirmiş böyle iyi kötü birazcık dağılmış bir Amerika'da türeyen sokak çetelerine karşı farklı farklı görevlerimiz var. Farklı çeteler, böyle klanlaşmış çeteler falan. Onlar ayrı bir klan, biz ayrı bir şeyiz. Öyle takılıyoruz oyunda. Derken lafı çok uzatmadan hemen ben şöyle daha rahat izleyebileceğiniz bir konuma getirelim. Burada diğer oyuncular. Ben birçoğuna erişemiyorum sanırım. Zaten adamda üç bin sekiz yüz yirmi beş sanırım onun leveli. Ee, yani. Evden nasıl çıkacağız? Şöyle bir görev seçelim. Sanırım yapmam gereken görevler şunlar.
We have reports of Kajika operating in the Battery Park District, staging ambushes against J T F and Peacekeeper patrols.
Nereden gideceğiz? Aç kapıyı Veysel Efendi.
The Battery Park District was devastated by flooding after a hurricane. It's more like a swamp than anything else now. There used to be a lot of concentrated wealth down here. Most of the locals used their resources and connections to get out before the city was locked down.
Orada bir iki kişi var.
Most people didn't have that option.
Bu keskin nişancı mı? U M P'miz var. Burada farklı, evet, farklı klanlar, farklı çeteler. Ne oldu babaoğlu? Niye aldır aldır üstüme koşuyorsunuz? Orada bir ya çevrede başkaları da olabilir. Ne yedin sen bana? Sövdü mü bana, bir şey dedi bu. Hayır, bunu kırmızı kırmızı parlayınca şey zannettim ya. Yılbaşı süsleriymiş. Amerika bizi kıskanıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Amerika yerle bir olmuş konumda. Görev noktasına geldik.
Agent profile detected. Turret registered to Javier Kajika. Status, rogue.
Ne yaptık? Aha da geliyor.
I can't believe these assholes can still operate their tech.
There's a workaround for everything.
Tabii bana yaklaşmasınlar.
Hostiles approaching.
Aa, böyle olmaz ama. Aha. Şu tüpe bir delik açalım.
Incoming backup request.
<laughs> Yani. Çık.
So we've got proof that Kajika's been here recently, but we need a stronger lead.
Hayırlı işler.
Head to the nearby church community. They've been monitoring the patrols in the area and may have some intel that could be valuable.
Divizyon birde kenarlara kurulmuş bu bir tuzakları oluyordu. Bunda daha ileriki seviyelerde olabilir.
Fuck! Cover me. Reloading.
Kiminle çatışıyorsun? O. Yedin naneyi oğlum sen. Aha, baltayla koydu vallahi.
Fucker's right on top of me.
Ok var lan sırtında adamın. Adam ok yemiş. Muştayla vuruyor. Oha. Biri bana ok attı. Şurada lavuk bana ok atıyor. <laughs> İsteyerek yapmadım. Gerçekten isteyerek yapmadım. Beni niye ara gördün lan orada? Gel gel. Hala ok atıyor gerizekalı. Şöyle iyi bir cover alayım.
Echo detected.
That echo might explain what happened to the patrol. Find a way to access it.
Şuraya. Hayırlı işler. Gel gel. Burada da bir takviye alalım. Ne haber? Ne oldu canım? Öyle fuck you ile mak you ile olmuyor o iş.
Aha. Keskin nişancı var. Bende de var. Çıkar çıkar kafanı. Hayırlı işler. Ee, Gel canım. Oraya bir daha mı kurduk? Yok. Tamam. El bombasıymış. Çok güzel ölmüşsün. Burada bir drone drone bir şey verdi de. Nereye devam, nereye devam ediyoruz derken. Aha geldiler. Öyle oluyor işte. Ha burası olmadı. Tamam. Aha. Ne haber canım? Hayırlı işler sana. Anam. Oy. Keskin nişancı. Öyle olmuyor canım. Yapıştır. Hadi beni duruyorsun. Aa, keskin nişancı hala orada. Çıkaracaksın sen şimdi kafayı ama. Oha oha oha. Sen ne işe yarıyorsun orada be?
Bay bay. Aha, hiçbir etki yapmadı.
Serious trauma detected.
Ya bu sağlığı nereden basıyoruz biz? Sağlık kendi mi doluyor? Alacağım şimdi seni de ben oradan, dur. Çıkar kafayı hadi bir daha. Ne oldu?
Look around, Agent.
Hayırlı işler.
See if any of this old junk can help you reach that echo.
Sen ne işe yaradın lan burada? Aa, kör noktaya gelmiş ya. Neyse. Gel hadi. Ben az önce buradan geçmedim mi? Nereye gidiyoruz be? Hmm. Vay vay vay. Dur be, korkutma beni.
Hostile radio intercepted.
Keep your guard up. Sounds like the division made it through. How the hell did he find us? With Nancy making all that noise, I'm surprised they didn't find this place sooner.
Gözlük. Alalım, bir gözlüğümüz olsun.
Nancy? Who the hell is Nancy?
Cephane mi? Evet, cephaneymiş. Yo, yirmi tane vida falan bir şey verdi. Size taktiksel cihazlar veriyor arkadaşlar. Hani vida, elektronik cihazlar, devreler falan. Aha. Daha etkili bir silah. Gerekli mi bilmiyorum.
Crane detected.
Sanırım bir keskin nişancı görevi verecek bize sanırım.
Power offline.
Nothing's ever easy, is it? Looks like Isaac's picking up a generator nearby.
Hayırlı işler.
Try to get power back to that crane.
Şimdi o zaman seni şuraya koyalım. Bize kimseyi yaklaştırma. Sonra da ben diğer işlerle uğraşayım. Bu kadar mı? Aha. Ya bana tahtadan ateş ederken iyiydi değil mi? Bana tahtadan ateş ederken iyiydi değil mi? Lavuklar sizi. Gel gel. Ya. Ya. Ne oldu canım? Bize tahtadan mahtadan ateş ederken iyiydi. He. Loot'u alayım. Ağır makinalı mı?
Portable device detected.
Ne o?
Agent in need of backup.
Şuradan bir şey, bir devre, he, hackliyoruz. Ne oldu? Ha, basmaya devam et diyor.
Generator activated. Power online.
Tamam.
That ought to do it.
Isaac's picking up an unmapped tunnel under the street. Looks like the cleaners have been busy.
Generator firmware error. Initiating maintenance.
Damn it! Hold off those cleaners while Isaac works on that generator. Hopefully it won't take too long.
Hayırlı işler. O ne lan?
Generator firmware repaired. Power restored.
All right, nice.
Canım benim, muf mu oldun sen?
Get back to the controls and get that crane moving again. Almost there now.
Adam dibime kadar geldi ya lan. Ona ben niye top atmadım? Yani şundan. Level mi atladım ben? Ha, devam ediyor bu görev bu arada.
Those cleaners must have been got in the tunnel. They're hiding something down there.
Az önce bunu indiremedik anladım.
Maybe. But for now, we need to find out what's in that echo.
Baskın yedik indirme sırasında. Ne oluyor be?
Bronson, step forward. You're coming with us.
John Bronson.
For the rest of you, stay exactly where you are.
Bu sanki şeye benziyor ya. Neydi o? Bilmem ne Bronson diye film vardı. Geçmişi olmayan adamın serisi. Medusa darbesi falan. Jason Bronson'un neydi? Mirası mı ne vardı?
Poor bastards didn't stand a chance.
Burada iyi bir lot var gibi duruyor.
I just hope John is still alive.
U S C diye bir silah.
Agent, get to Pathway, track down Kajika, and find out what the cleaners are planning in those tunnels.
yirmi sekiz bin. Yukarı çıkıyor. Damage'ı çok yüksek damage'ı.
We need to pursue any leads that could bring us closer to Keener.
Neyse benim ben silahımdan memnunum.
And figure out what the hell a Nancy is.
E, aktif dedik. Az önce bir şey yapamadık mı buna ya?
Quiet down. I don't know why we can't just burn him like the rest. As long as Kajika keeps his end of the bargain, we'll keep ours. What if he's infected?
Ha, bölgeden çıktık az önce, ondan böyle oldu.
We just have to get him to Pathway. Then he's Kajika's problem. Can't believe they got Nancy working again.
Tamam. Sonuna kadar beklemedik az önce şu lotun bahanesine bölgeden çıktık. Görev devam ediyor tabi. Devam mı? Ay.
Portable electronic device detected.
Bitmedi mi daha ya? Şurada bir elektronik alet var diyor. Tut şunu be. Hı.
Let me make one thing clear. I don't trust the Division, and I don't trust outsiders.
Anlat anlat, heyecanlı oluyor. Tek görev bence şimdilik yeterli olsun arkadaşlar. Daha sonraki görevlere tekrar görüşmek için videoya beğeni atmayı, like olmayı, sayfaya abone olmayı falan bunları unutmayın, es geçmeyin arkadaşlar. Sonraki videolarda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.